Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nefis bir poğaça tarifiyle sizlerleyim arkadaşlar. Tarifimize geçelim. Öncelikle 2 su bardağı ılık sütümüzü kaseye alalım. Ardından 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı kuru maya ve 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edip karıştıralım. Sonrasında 2 yemek kaşığı eritilmiş margarin ya da tereyağımızı ilave edelim. Ardından 1 çay bardağı sıvı yağ ilave edip tekrardan karıştıralım. 1 su bardağından 2 parmak kadar eksik nişastamızı ilave edelim ve nişasta eriyene kadar karıştırmaya devam edelim. Sonrasında unumuzu yavaş yavaş ilave edelim arkadaşlar. Unun markasından markasına değişebiliyor ölçüsü. Ben 4,5-5 su bardağı kadar un kullandım. Siz de yavaş ölçülü bir şekilde eklerseniz ele yapışmayan bir hamur elde ettiğiniz zaman onu ilave etmeyi bırakalım lütfen. Çünkü sonrasında poğaçamız çok sert oluyor. Eğer fazla un ilave ettiğimizde poğaça çok sert oluyor piştiği zaman ve yenmiyor. İyice yoğurduktan sonra şöyle bir aslında bakın arkadaşlar, ele yapışmayan gayet de şekil alabilen bir hamur elde ettik. Sonrasında streç filmle üzerini kapatalım ve 30 dakika mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Şimdi hamurumu çıkaracağım ve tepsime yerleştireceğim. Ben borcam tepsisi kullandım. Siz de dilediğiniz tepsiyi kullanabilirsiniz. Bu seferki poğaça tarifimde tepsiye yan yana dizeceğim arkadaşlar. Siz yine isterseniz ayrı ayrı koyabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. Siz nasıl tercih ederseniz. Böyle bezeleri bu şekilde yan yana dizerek şekillendirdim. Poğaçalarımı tepsime yerleştirdim ve üzerine bir adet yumurta sarısını sürüyorum ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Dilerseniz tepside de 20 dakika kadar dinlendirebilirsiniz. Benim vaktim olmadığı için dinlendirmedim. Siz vakti olanlar bu şekilde yapabilirsiniz.
Poğaçalarım pişti arkadaşlar. Şimdi ilk sıcağı çıkana kadar dinlendireceğim. Poğaçalarımın ilk sıcağı çıktı. Gayet nefis görünüyorlar. Ve yumuşacık olduğuna <laughs> eminim. Şöyle bir çatal yardımıyla çıkaracağım ben. Hala sıcaklar. Şöyle bir size yumuşaklığını göstermek için. Pamuk gibi. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.